Herkese selamlar. Arkadaşlar Tolman'ın temel kavramlarıyla devam ediyoruz. Tolman'ın temel kavramlarından soru çok fazla gelmiyor ama hatırlarsanız Thorndike'ın yasaları da gelmiyordu, sormaya başladılar. Ya da Max Wertheimer da gelmiyordu, sormaya başladılar. Dolayısıyla da Tolman'ın temel kavramları da bayağı soru sormaya müsait bir yer. Dolayısıyla da bilmemiz gerekiyor. Bunlar size belki bu kavramlar çok hani bir klasik koşullanma kadar aşina gelmeyecektir ama bunları da birlikte oturtuyor olacağız. Şimdi öncelikle alan beklentisi kavramına gelelim. Şimdi Tolman'ın kavramını anlatırken hatırlarsanız şöyle bir şey demiştik. İşaret Gestalt kuramı olarak da geçer. İşaret Gestalt mantığı şuradan kaynaklanıyor. Beklenti, yani işaret beklentisi. Dolayısıyla da herhangi bir durum, herhangi bir uyarıcı bize bir konuda bir bilgi verir. Mesela televizyonun düğmesine bastığımda televizyonun açılacağına dair bir beklentim oluşur. Ya da güzel bir yemek yiyeceksem güzel bir yemek yeme konusunda bir beklenti meydana gelir. Bir kitap aldıysam, bir yazarı çok seviyorsam yazarın diğer kitaplarının da iyi olacağına dair bir beklentim oluşur. Ve beklenti dediği şey Tolman'ın şu anlama gelir. Henüz davranış ya da davranıştan önceki durumdur. Yani henüz daha davranış yapılmamıştır burada. Henüz daha yapılmamıştır ama bir beklentim vardır. Yani bu kalem güzel yazar. Bu bir beklentidir mesela. Denenceler nedir? Doğrulama. Yani doğrulama süreçleri. Eğer bu kalem gerçekten güzel yazarsa ben ne derim? Aa, bu kalem güzel yazan bir kalem. O zaman şöyle diyebilir miyim? Beklentiler denenceleri ortaya çıkartır. Yani hipotezleri ortaya çıkartır ve hipotezlerim doğrulandıkça benim beklentim artar. E, Tolman'ın süreç amaç uygunluğu dediği bir kavram var arkadaşlar, inanç demek. Ne demek istiyorum? Eğer bir beklenti sürekli olarak gerçekleşirse işte o zaman bu artık inanç haline gelir. Yani daha kesin bir bilgi haline gelir. Şöyle bir özetleyelim. Herhangi bir konuda beklentim var. Beklentim doğrulanırsa, denencem doğrulanırsa o davranış devam eder. Eğer denencem doğrulanmazsa davranış biter. Bunu neye benzetiyoruz? Edimsel koşullanmadaki pekiştirme kavramına benzetiyoruz. Yani pekiştirme varken değil mi davranış ya da güzel bir şey geliyorsa tepkinin arkasından davranış devam eder. Ama kötü bir şey geliyorsa davranış biter. Bunu Tolman şöyle yorumluyor. Ee, çok böyle size bahsedilen bir kitap var mesela, bir roman. Harika bir kitap, şöyle bir kitap, böyle bir kitap. Anlata anlata bitiremediler. Hani bazen olur ya böyle.
Kitabı aldın, okudun. Şimdi eğer gerçekten kitap sende iyi bir şey uyandırdıysa beklentin doğrulanır ve sen bu kitabı belki bir daha okursun ya da bu yazarın başka kitaplarını da okursun. Ama beklentin doğrulanmazsa ne olacaktır? Artık e, o davranış devam etmez. Mesela bazen de işte yemekler konusunda olur. Şu yemeği mutlaka yemelisin, harika. İşte şuranın mantısı süper. Ama sen gidersin, bir yemeği sevmedin diyelim. Denence doğrulanmadığı için beklenti ortadan kalkar. Ama sen bu yemeği seversen bir daha o yemeği yeme ihtiyacı hissedersin. Denenceler doğrulanır. Sürekli de bu davranışı yaparsan bir inanç haline gelir. Yani hayattaki öğrenme anlayışlarımızdan biri de alan beklentisidir. Güdülenme, algısal vurgulayıcı. Şimdi açıkçası Tolman'ın kuramında ödül ya da pekiştirme gibi kavramlar yoktur. Güdülenmeden de, yani güdülenme bir zorunluluk değildir Tolman'da. Dolayısıyla da en önemli güdülenme yoksunluktur. Uyarıcı yoksunluğudur. Yani ne demek? Bir farenin mesela labirentteki farenin aç olması gibi. Yani dolayısıyla da güdülenme uyarıcıdan yoksun kaldığımızda yaşadığımız bir şeydir. Ee, ve öğrenme için Tolman diyor ki illaki güdülenmeye de gerek yoktur. Yani güdülenme olmasa da öğrenme bir şekilde gerçekleşir. En az çaba ilkesi. Şimdi arkadaşlar bir fare düşünün. Düşünmeniz için size yeterli yardımı ve şeyi bakın yapıyorum, bıyıklarını da çizdim. Bir tane faremiz var. Fareye üç tane yol gösteriyorlar. Bunlar yiyecekler. Yiyeceğe giden yollardan bir tanesi şöyle. Bir tanesi şöyle, bir tanesi böyle. Peki sizce fare hangi yolu kullanır? Tolman diyor ki tabii ki en kısa yolu kullanır. Şimdi bu hayvanlardaki versiyonu. Bir de insanlara uyarlayalım. Kendi hayatınızı düşünün. Bizi en kısa yoldan amaca ulaştıran davranışları seçeriz. Yani mesela işte videoları izliyorum, soru çözüyorum, oturup yazmıyorum. Beni daha kısa, amaca daha kısa yoldan ulaştıran davranışları biz benimsiyoruz. Dolayısıyla da bu en az çaba ilkesi hem insanlarda hem de hayvanlarda var. Yani şey gibi düşünün, en az çaba ilkesini kısa yolları kullanmak. Yani kısa yoldan gitmek. E şimdi eve giderken Allah aşkına şunu mu yaparsınız yani? İşte ne bileyim, bir sürü eve giden yol var. Yani eğer canın yürümek istemiyorsa ya da yolu uzatmak gibi bir o günkü psikolojik halin böyle bir şey gerektirmiyorsa en kısa yolu tercih edersin. Arabayla giderken ne yaparız? Dur ya şuradan bir dolanayım da geleyim değil de daha direkt dimdik yolları kullanırız. Mesela benim bir tarzım vardır. Hani derler ya en kısa yol bildiğin yoldur. Şimdi araç kullanırken özellikle tamam böyle kıyılardan köşelerden kısa yollar vardır. Navigasyon hemen onlara bir yöneltiyor ya insanı. Ben genelde ana yolu tercih ederim. Yani neden? Çünkü sonuçta Daha düz, daha kolay, daha pratik. O yüzden de biz genelde bizi en kolay yoldan amaca ulaştıran davranışları seçeriz. Gelelim örtük ya da gizil sönme. Arkadaşlar bu şu anlama gelir. Şimdi örtük öğrenme, gizli öğrenme neydi? Farkına varmadan ve pekiştirme almadan bir davranışın zihne kaydedilmesi. Ne demiştik hatırlarsanız? Dedik ki eğer ihtiyaç duyulursa bilgi açığa çıkar. Açık tepki olur. İhtiyaç duyulmazsa bilgi zamanla ortadan kalkar. O zaman şöyle diyelim. Bellekte ihtiyaç duyulmayan bilgilerin zamanla ortadan kalkmasıdır. <clears throat> Hatırlarsanız davranışçı kuramlarda biz buna ne dedik? Sönme, değil mi? Davranışın ortadan kalkmasıdır. Dolayısıyla da örtük sönmede mesela işte hani mekan bilgisinden bahsettik, işte dijital ortamlardan bahsettik. Hiç kullanmadığınız bir yol, hiç girmediğiniz bir mağaza, hiç ihtiyaç duymadığınız bir dükkan, hiç ihtiyaç duymadığınız bir sokak, hiç ihtiyaç duymadığınız bir herhangi bir bilgi zihnine kaydolmuş olsa bile eğer sen bunu kullanmazsan bir zaman sonra ortadan kalkar. Bu aynı zamanda Tolman'a göre organizmanın kendi zihnini, kendi belleğini yapılandırma gücüdür. Gelelim ödül beklentisi. Arkadaşlar daha az önce de söyledim, daha önce de söyledim. Yani Tolman'ın kuramında ödül pekiştirme gibi kavramlar yoktur. Yani ödülü reddetmez ama şöyle düşünür. Ödül öğrenmeyi etkilemez. Ödül performansı etkiler. Yani farelerin labirentte daha hızlı koşmasını etkiler ama labirenti öğrenmesini etkilemez. Çünkü neyi konuştuk hatırlarsanız? Ödül verilen fareler de labirenti öğrendi ama ödül almayan fareler de öğrendi. Yani dolayısıyla da zaten örtük öğrenmenin mantığına aykırı olur. O yüzden de biz farkına varmadan ve ödül almaksızın öğrenme yapıyoruz. Ve zihinsel deneme yanılma. Şimdi Tolman bir şeyi fark ediyor. Farelerle yaptığı çalışmalarda bir bakıyor ki fareler labirentte bir köşeye geldiklerinde böyle, böyle birkaç saniye duruyorlar. Yani düşünüyorlar <laughs> muhtemelen. Yani ne düşünüyorlar Allah bilir ama sonra labirentte hangi yöne gideceklerine sonra karar veriyorlar. Dolayısıyla da bu insanlar için de geçerli. Yani herhangi bir davranış öncesinde karar vermeden önce zihinsel deneme yanılmalar yapıyoruz. Bu, buradan mı gidelim, böyle mi gidelim, bunu mu yapalım, şunu mu yapalım, şöyle mi olsun, böyle mi olsun dediğimiz nokta zihinsel deneme yanılmalardır. Bütün bilişsel kuramlarda da açıkçası bu vardır. Hem Gestalt'ta da e, birazdan konuşacağız zaten.
Evet, buraya kadarki kısım Tolman'ın kuramındaki temel kavramlar. Tolman bir de bize öğrenme türlerinden bahsediyor. Yani farklı farklı öğrenmeler vardır. Bakalım Tolman'ın kullandığı öğrenmeler neler? Kateksis bunlardan bir tanesi. Şu kavramların hiçbiri sınavda çıkmadı. Ama çıkmaz anlamına gelmiyor, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar kateksis şudur. Belli dürtülerin belli uyarıcılarla ilişkilendirilmesidir. Bunun en bariz örneği açlık mesela. Açlığın bir yiyecekle, bir nesneyle ilişkilendirilmesidir kateksis. Hatta şöyle yazılır, katekses diye. Yani Freud'un da bir kateksis kavramı vardır ama aynı şey değildir, onu da söyleyeyim. Şimdi kateksis esasen fizyolojik bir kavram değildir. Kateksis arkadaşlar sosyal bir kavramdır. Yani toplumsal, kültürel bir zemini olan bir kavramdır. Çünkü biz kateksiste belli dürtüleri toplumdan topluma, kültürden kültüre farklı şeylerle ilişkilendiriyoruz. Mesela işte ne bileyim açlık dürtüsünü işte e, Karadeniz'de hamsi ile ilişkilendirebilirler insanlar, değil mi? Ya da Adana'da kebapla mesela. Hani ben Adana'ya çok sık gittim. <laughs> Yani gerçekten selam olsun Adana'ya da. Böyle bir şey yok. Kahvaltıda bile kebap ya da ke- kebabımsı ya da etimsi şeyler var mesela. E niye? Onlar böyle ilişkilendiriyorlar. E bizim Bursa'da mesela yani balık çoktur yani bizim bulunduğumuz yerde özellikle. Ya hatırlıyorum yani bizim köyde mesela insanların kahvaltıda balık yediğini gördüm yani. Ya da işte ne bileyim bu e, hani şey sushi diyorlar ya Japonlar. İşte bizim orada da tuzlama deriz. İşte çiğ balığı tuzlarsın pişer kendi içinde falan filan. Yani kültürden kültüre gerçekten çok farklı. Her toplumda farklı. İtalya'ya gitsem farklı, Japonya'ya gitsem farklı, işte Moskova'ya gitsem farklı, Türkiye'de farklı. Yani dolayısıyla da insanların açlık, susuzluk gibi dürtülerini ilişkilendirmeleri toplumsal bir konudur. Kateksis hiç çıkmadı, onu söyleyeyim. Ama çıksa güzel olur. Kateksis kendi içinde arkadaşlar ikiye ayrılır. Bunlardan bir tanesi olumlu kateksis, bir tanesi de olumsuz kateksistir. Şimdi olumlu kateksiste olan şeyi söyleyeyim. Ee, bir yiyecekle bir nesneyi ilişkilendirmek vardır. Yani burada ilişkilendirirsin, burada ise ilişkilendiremezsin. Ne demek istiyorum? Şimdi arkadaşlar, mesela işte e, Bursa'daysan, Bursa'da ilişkilendirdiğin şey, yani yiyecek dediğinde atıyorum, ay şu anda karnımız bir acıktı söyleyeceğim ama mesela işte e, pideli köfte.
Müthiş bir şeydir. Mesela ben de evde yapıyorum. Yani tabii ki dışarıdaki gibi olmaz ama yani gerçekten biz de evde yaptığımız bir şeydir. Pideli köfte mesela ya da cantık. Bak bunu yine Bursa'daki arkadaşlar bilirler. Bu cantığı bence dünyaya yaymamız lazım. Yani bu kadar lezzetli bir şey olabilir mi ya? Hele kapalı çarşıda aynalı aynalı çarşı, yani kapalı çarşının içinde bir de aynalı çarşı var. Orada yemek lazım. Müthiş bir şey cantık yani. Mesela ben Bursa'da çok aç olduğumda ilk aklıma gelen şey bir cantık yesek de falan gibi bir şey oluyor. Her e, işte atıyorum Konya'da etli ekmek mesela. İşte ne bileyim e, Karadeniz'de balık gibi. Bunların hepsi toplumdan topluma değişiyor ama burada bir ilişkilendirme var. Ama olumsuz kateksiste ilişkilendirmemek var. Yani ne yaparsan yap bir Müslüman domuz eti yemez. Yani açlıkla domuz etini ilişkilendirmez. Hindular inek eti yemiyorlar biliyorsunuz. Adamlar aç da olsa oturup tanrısını yiyecek hali yok yani, değil mi? <laughs> Dolayısıyla da olumsuz kateksistir. Yani Müslümanlıkta, Yahudilikte domuz eti yenmez mesela. Yani sınavda soru olarak geldi diyelim. Olumsuz kateksis dememiz gerekiyor. Yani olumsuz kateksiste açlık dürtüsüyle o şeyi ilişkilendirmiyorum. Anlaştık. Peki geldik eşdeğer inançlar. Şimdi burayı hallettikten sonra geldik bu kısma. Eşdeğer inançlar ne demek? Arkadaşlar insanların bir esas amaçları vardır. Bir de alt amaçları vardır. Bu ne biliyor musunuz? Alt amaçlarla temel amaçların yer değiştirmesidir. Ve bu konu açıkçası kateksis gibi bu da sosyal bir konudur. Yani mesela ben üniversitede ders anlatıyorum. Ee, sınıfın ortalamasında bir gün şey oldu, bir sınav yaptım, klasik sınav yaptım. Sınıfın ortalaması doksan doksan beş falan. Bir tane kızcağız seksen beş almış. Yani seksen beş kötü bir not mu? Hayır. Ama e, o kadar olay oldu, o kadar büyüdü ki bu olay. Yani hocam işte benim doksan beş almam lazımdı da şöyleydi de böyleydi de. İşte şey sınavına gireyim, neydi o telafi bütünleme sınavına gireyim, şunu yapayım, muafiyete gireyim. Bir sürü bir sürü şeyler. Şimdi düşündüm, dedim ki ya bir insan seksen beş alsa ortalama A A geliyor zaten. Peki neden bununla yetinmez? Yani esas amaç okulu geçmek değil mi? Evet e, ama okulu geçmek değil o zaman. Oradaki amaç artık alt amaçlar var. İşte arkadaşlarına ne bileyim hava atmak, öğretmenin gözüne girmek ya da başka başka ailesiyle alakalı amaçlar ya da kendiyle alakalı amaçlar. Ama benim alt amaçlarım üst amaç haline geliyorsa burada bir artık farklılık oluyor. Yani bunun en güzel örneği arkadaşlar paradır. Mesela insanlar Araba mesela. Araba ne işine yarar? İşte ayağını yerden keser ve seni alır bir yerden bir yere götürür. Ama bazı insanlar için araba nedir? Bir statü meselesi. Yani önce gelir anahtarını ortaya koyar, işte sigarasını, gözlüğünü falan. Yani burada anlarsın ki ha, bu insan için para sadece hayat gailesi değil. O statü için kullanıyor. Mesela ben şöyle insanlar tanıyorum. Diyor ki şu marka araba almalıyım. Neden? Çünkü işte o, o araba daha havalı, insanlar desin ki aa bu adam bu arabaya mı biniyor mesela. Dolayısıyla da burada da eşdeğer inançlar söz konusu. Geldik alan beklentileri. Şuradaki konuştuğumuzdan farklı bir şey söylemeyeceğiz. Yani herhangi bir işaret bir davranışı bize gösterir ve bir beklenti oluşur. Beklentiler devam eder ya da beklentiler zamanla ortadan kalkar. Alan biliş yolları arkadaşlar stratejiler demektir. Yani biz e, kendi bilişimizle ne yaparız? Bir problem çözme davranışı ortaya koyarız. Herhangi bir problem durumunda hangi yoldan gitmeliyim? Hangi stratejiyi kullanmalıyım? Hangi tekniği kullanmalıyım? Hangi yöntem bana fayda sağlar gibi e, durumları alan biliş yollarından öğreniyoruz. Ve dürtü ayrımları, yani mesela şöyle düşünün, bir insan düşünün, tamam mı? Bir öğretmen özel ders verecek. Adam çok aç, karnı çok aç ama ders vermeye gidecek. Şimdi dolayısıyla da burada bir sıkıntı var. Yani bu adam aç bir şekilde ders vermeye gitse performansı sizce nasıl olur? Bir noktadan sonra etkilenir. Dolayısıyla da dürtü ayrımları derken Tolman şunu anlatıyor. Kişinin kendi dürtülerinin farkına varmasıdır. Ben açım, e gideyim karnımı doyurayım. Ya da ben şu an daha üst düzey bazı ihtiyaçlarım var, onları gidereyim. Diyor ki Tolman, dürtülerinin farkına varan bir insan davranışlarını daha iyi yönetir. Gelelim hareket biçimleri arkadaşlar. Hareket biçimleri dediğimizde de bizim davranışlarımız aklımıza geliyor. Yani hangi yollar, hangi yolları tercih etmeliyiz'i düşünüyoruz. Şimdi bir şey daha anlatacağız. Tahtanın şu tarafını silelim. Evet, Tolman'da anlatacağımız kısımlardan son kısımda Tolman ve öğrenme değişkenleri. Şimdi Tolman'ın öğrenme değişkenleri arkadaşlar üçe ayrılır. Bir tanesi çevresel değişkenler. Bir tanesi bireysel değişkenler. Bir tanesi de ara değişkenler. Şimdi e, bu değişkenlerden çevresel değişkenlere baktığınızda nedir? Öğrenme Öğretme süreci, ortam, öğrenmenin niteliği gibi durumları anlıyoruz. Yani diyor ki Tolman, öğrenmeyi etkileyen faktörlerdir bunlar. Hatırlarsanız işte Hull'da da konuşmuştuk. Çevresel faktörler vardır. İşte ne bileyim ortamdır, etraftaki e, durumlardır, insanların öğrenme kalitesidir, öğretme süreçleridir. Yani öğretenden kaynaklı faktörlerdir. Bunlar diyor öğrenmeyi etkiler. Bir de diyor bireysel farklılık değişkenleri var. Yani buna bireysel demeyelim, bireysel farklılık değişkenleri var. Bunlar nedir? En barizi kalıtım, değil mi? Zeka, yaş, ilaçlar, hormonlar falanlar filanlar. Yani insanların birbirinden farklı e, olduğu durumlar. Bunlar da öğrenmeyi etkiler. Bir de ara değişkenler vardır. Yani Tolman kuramında esasen şunu söyler. Bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki ilişkiye bakar Tolman. Şimdi ara değişkenler insanların içsel süreçleridir. Daha önce de bunu anlatmıştık hatırlarsanız. Yani bağımlı ve bağımsız değişken vardır ama bir de ara değişkenler vardır. Yani insanların bilişsel süreçleri, bilişleri. Yani ben herhangi bir deney yapıyor olabilirim ama bu deneyi yaparken insanların bilişlerini bir yere kadar kontrol ederim. Ya da insanların içsel süreçlerini bir yere kadar kontrol edebilirim diyor. Böylece Tolman'ı bitirdik. Şimdi genel bir toparlayacak olursak arkadaşlar bilişsel davranışçı kuramlarda biz neleri konuştuk? Dollard ve Miller'dan kısaca bahsettik. Julian Rotter'dan kısaca bahsettik. Bandura'dan uzunca <laughs> bahsettik. Bayağı bir bahsettik. Soru çıkan yerleri söyledik. Tolman'da soru çıkan yerleri söyledik. Çıkmayan ama çıkma ihtimali olan yerleri de konuştuk ve böylece bilişsel davranışçı kuramlar bitti. Hem Bandura'da hem Tolman'da bilişsel davranışçı kuramların özellikleri olarak anlattığımız her şey Bandura'da da Tolman'da da geçerlidir. Tekrar tekrar onlara girmedik ama e, videoların başında zaten hatırlarsanız bunları uzunca anlattık. O yüzden de hem Bandura hem Tolman bilişsel davranışçı kuramcılardır diyebiliriz. Ve e, şunu söyleyeyim. Buradan baktığınızda Tolman'dan da sorarlarsa toplamda dört tane soru gelen yerden bahsediyoruz. Gayet de önemli bir yer. Ve şimdi artık yolumuz ileri, yani istikamet ileri. Nereye gidiyoruz? Bilişsel yani kognitif kuramlara gidiyoruz. Kimler var burada? Gestalt var, bilgi işleme kuramı var. Artık sonlara doğru geliyoruz. E, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, sevgiler ve selamlar.